Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, bir takımda Kayıko hayırlı olsun. Bir takımı aldık.
Sol tarafına doğru, sola doğru. Sola, sola, sol.
Evet bunlar.
Bak bak ortaya bak. Bak ortaya bak ortaya.
Kayıkolar bize hayırlı olsun. Evet arkadaşlar, hanemize doğru. Bakın arkadaşlar, şu güzelliklere bakın. Şu oyunculara bakın. Hanemize doğru yola çıkıyorlar. Artık dükkanda bunların kanat altlarına ilaçlarını yaparız. Doğru dükkanımıza girerler. Artık videonun devamı dükkanda. Evet arkadaşlar. Şimdi sultanımızın yerini değiştirelim. Gel. Gel. Gel bakayım. Tamam işte, seni daha güzel yere aldık. Her ihtimale karşı altının kumunu da değiştirelim arkadaşlar. Amazonlara bakına koyun. Ben de şuna kum alıp geleyim. Bayağı alıştılar Amazonlar da. Sakinlediler artık.
Evet arkadaşlar. Şimdi kayıkolarımızı bugün video çekimine yardımcı olan Aranan Kan Sami'nin beraber çalıştığı arkadaşlarından
Aykut.
Aykut. En son videoda beraber ayrılırken onu da göstereceğim size. Hayvanlar üşemesin diye sararak getirdik. Zaten biliyorsunuzdur kayıkolar çok oyuncu hayvanlar. Konuşma yetenekleri de var. Ama her ihtimale karşı e, biz bunları Arkadaşlar dış parazitini yapıp da yerlerine koyacağız. Aykut bu konuda hem bana video çekecek hem de kanatlarının altını açacağım. Aykut da bana yardımcı olacak. Sprey sıkıverecek. Dış parazitini yapmamız gerekiyor çünkü. Aykut. Bu elimi alırsam kanadını açabilirim. Tık yakından. Ha? Az daha tamam. Aykut bu kanadını da sık. Tamam. Ya Allah ya Bismillah. Arkadaşlar. Hı. Dur. Dur oğlum. Eldivenleri de giydiğimiz zaman hissetmediğiniz için acıtmamak için de şey yapıyorum. Arkadaşlar kuşlarımız bilezikli, kayıtlı, saytlı. Aman hoş geldiniz. Hoş geldiniz yeni yerinize. He. Buyurun.
Onlara biz yem verelim. Sularını taktım. Evet. Evet, neredesin? Neredeymiş? Amazonlarınıza da şey elma vereyim. Hadi alın bakalım. Size bir elma. Gel. Şimdi şey yapmazsınız. Elime gelmezsiniz. Al bakalım. Oğlum. Gel. Gel babasının güzeli gel. Gel gel. Gel bak ne vereceğim gel. Gel. Gel paşam. Gel. Gel. Hadi al. Hadi al. Al oğlum. Oğlum. Gel. Anlaşıyoruz artık. iki üç gün oldu. Biraz biraz. Gel oğlum. Hani siz? Gel. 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 Gel çabuk. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Çabuk gel. Bir bura, bu birazcık daha bir türlü bize şey yapamadı.
Alışamadım.
Alışamadı daha. Ya yeri dar olduğundan ya da sıkıntı birazcık daha yerinden dolayıdır belki ama işte yavaş yavaş o da ilk günkü geldiği hareketleri gibi değil artık. Biraz biraz oturuştu.
Biraz daha alışıyor herhalde.
Yani bir yemlik bakayım, şunlara da bir yemlik bağlayalım.
Ah, aranan kan Sami'nin işleri bunlar da. Yapacak bir şey değil. Şöyle yemlerini de koyalım. Arkadaşlar. Tabi şeyde geldiği için biraz huzursuzlanıyorlar. Yapacak bir şey yok. Alışacaklar artık bugün. Kağıtlarımız da geldi. Gel. Çiçekleriyle beraber evraklarımız da geldi. Yani onların hepsi evraklı olmuş oldu. Neyse arkadaşlar. Aranan kan Sami'nin arkadaşı Aykut'la beraber e, bugün de bu videoyu çektik. E, hoş kalın, hoşça kalın. E, bir dahaki videolarda buluşmak üzere. Likelamayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla.
Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet.